Devlete şirket yazıyoruz. Buradan ortak yetkili olunmasına yönelik kısıtlama işlemleri Mersis Ticaret Bakanlığı. Buna tıklıyoruz. Yeni başvuru diyeceğiz buradan. Yani başvuru yapacağız. Yeni başvuru diyoruz. Buradan ortak ve yetkili olarak bu ikisini seçiyoruz. Kısıt türünü yani. Devam et. Şimdi bizden onay isteyecek. Okudum ve kabul ediyorum dedikten sonra devam et tekrar. Evet. Başvurunuz başarıyla sonuçlanmıştır. Herhangi bir şirket ortağı işletme sahibi herhangi bir şirkette işletmede yetkili olarak eklenmenize yönelik kimlik numaranıza yönelik kısıt konulmuştur diyor. Artık benim kimlik numaramı kullanarak hiç kimse ortak yapamaz. Yani benimle ortaklık kuramaz ya da şirket kuramaz. Daha çok yurt dışında yaşayanlar için iyi bir yöntem. Çünkü yurt dışındayken yani Türkiye'de adınıza şirket kurup kurulmadığını takip edemeyeceğiniz için bu şekilde bir işlem yaparak kendinizi garantiye alabilirsiniz.